Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımdan hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar çekilişten bahsedeceğim. Arkadaşlar çekiliş yapacağım. Çekilişte şöyle bir şeyler olacak. Şimdi sizin için bir video seçeceğim arkadaşlar çekilişte. O videoya ilk yorum atana Adopt Me The Right bir pet vereceğim. Bir de kanalına abone olup videolarına like atacağım. İkinciye de
Ona gerek.
sadece arkadaşlar ikinciye sadece kanalına abone olacağım. Üçüncüye de yani ikincinin kanalına abone olup like atacağım. Üçüncüye de arkadaşlar kanalındaki bir videoya yorum yapacağım. Şimdi size çekilişe katılmak için o videoyu hemen seçip geliyorum. Evet arkadaşlar, videoyu seçtim. Dead Park 2 bölümü 3 mezarlığı geçemedim ve sinir olduğum videosunun altına geliyorsunuz, yorum yazıyorsunuz. Hatta ben yazayım. Buraya yorum yazıyorsunuz. Birinciye dediğim gibi ödülümüz var. İkinciye de ödülümüz var. Üçüncüye de ödülümüz var. Yazanlara yani çekilişe katılmış oluyorsunuz. Çekiliş bugünden itibaren başlıyor. Bence bu videoya hemen yorumu yazın ve çekilişe katılın derim. Görüşürüz.
Bay bay.